Bir insanın ısırma gücü yalnızca 162 PSI basıncındadır. Bir şempanzenin ise 600 PSI'ye kadar çıkabilir. Ormanın sözde kralı aslan ise 1000 PSI ile ısırır. Sırtlan kemik kıran çenesiyle 1100 PSI üretir. Kutup ayısı dev ve acımasız 1200 PSI. Goril saf gücüyle 1300 PSI gücünde basınç uygular. Sonra jaguar gelir. Kafatası kırıcı 1500 PSI. Ama gerçek yıkımı istiyorsan su aygırıyla tanış. Tam 1800 PSI ısırma gücü. Yine de en tepede avcılar bambaşka. Timsah 3700 PSI ile ısırır. Okyanusların hükümdarı büyük beyaz köpek balığı ise 4000 PSI. Ve işte sonunda gerçek ısırık kralı Orka, katil balina, tam 19.000 PSI. Durdurulamaz saf bir güç.